Arkadaşlar herkese selamlar. Bir haftadır video çekmeye çalışıyorum. Bir haftadır da İzmir'de yoğun bir yağmur var. Ee, hep erteledim. Hadi bugün çekerim, yarın çekerim gibilerinden ama e, yağmur duracak gibi değil. Arabayı yıkattım. Temiz şekilde çekeyim göstereyim istedim ama çekim yapacağım yere gelene kadar yine yağmur başladı. Hani boyayı tam görün istiyordum. Böyle de gözükecektir herhalde. İllallah ettim artık, yağmur mağmur dinlemeyeceğim, çekeceğim. Birazcık pis olabilir araba ama kusura bakmayın. Bugün restorasyon serimizin son videosunu çekiyorum. Restorasyonumuzu bitirdik. Araç tamamen kullanıma hazır. Hiçbir eksiği kalmadı. Ee, ben de sizlerle bitmiş halini bu hem restorasyon sürecinde hem de aracı aldığımdan beri ortalama bir beş ay, aylık süreçte e, neler yaptığımı, araca neler yapıldığını, ne gibi harcamalar yapıldığını ve araç hakkında ilk videomda söylediklerimle ilgili birazcık konuşayım istedim. Şu an kameranın merceğine su damlası geldi. Yani gözüküyor mu bilmiyorum. Yani ben görüyorum buradan ama inşallah görüntüyü bozmamıştır. İsterseniz ara, aracın etrafına geçelim ve ben başlayayım neler yaptığımızdan. Hadi. Evet, boyamız bitti. Bir kat zımpara ve pasta cilası yapıldı ama e, herhalde bir iki ay sonra birazcık daha böyle bir boya oturduktan sonra tekrardan bir güzel bir pasta cila ve boya koruma yaptıracağım.
Yağmur damlaları olmasa daha iyi gözükecekti. Ancak böyle de göstermek istiyorum. Video, önceki videolarda bahsettiğim gibi aracın boya kodu Volkswagen Audi grubunun L sıfır kırk bir dediğimiz derin siyahı. Baskat bir boya. Boya aslında mat. Boyaya bu parlaklığını veren, bu derinliğini veren şey üzerine atılan vernik. Bu boyayı seçtiğime pişman olmadım. Biraz te- tereddütlüydüm. Orijinal Jaguar siyahı mı yapsam diye düşünüyordum ama iyi ki bu rengi seçmişim. Gerçekten yakıştığını düşünüyorum. Şimdi araç hakkında detaylı bilgileri, araca yapılanlarla ilgili birçok şeyi de ben daha önce eski videolarımda sizlere anlattım. Şimdi de bu restorasyon sürecinde yapılanlardan başlayıp aracı aldığım günden beri yapılanlardan bahsedeceğim. Öncelikle buraya geçmişken şu dört tane krom, ön ve arka tamponlardaki kromlar değişti. Bagaj kapağının kromları değişti. Jantlarımız boyandı. Araç komple boyandı. Kelebek kromlarımız yoktu. Kelebek kromlarımız sağlı sollu takıldı. Camların altlarına kromaj yapıldı. Bu dört camın altında kromajımız yoktu. Ayna kapaklarımız cilalandı. Yine ön tampondaki kromumuz değişti. Panjurumuz e, değişti. Panjur gerçi restorasyon sürecinden önce değişmişti. Şuraya şöyle küçük bir R-Sport logosu koydum. Arkadan vidayla kolayca e, sökülüp takılabiliyor. AliExpress'te satılıyor onlar. Biraz uzun sürdü gelmesi ama oradan temin edebilirsiniz. Ondan sonra bu restorasyon sürecinde aracın altı komple yapıldı. Hem ön takım hem alt arka alt, alt takım komple elden geçti sökülerek, travers dahi söküldü. Tüm takozları, e, denge kolları, ön amortisörler e, ve bilimum yolda problem çıkarabilecek, zamanla karşı e, deforme olmuş ve ses yapabilecek bütün parçaları değişti. Altı komple pütür ve ses yalıtımı işlemi uygulandı. Ön kapılara, tavana, arka kapılara ve bagaj içiyle arka koltuğun altına komple ses yalıtım uyguladım. Kendim uyguladım bunu amatörce ama e, bu kadar etki edeceğini bilmiyordum. Yolda giderken ki o lastik sesi, asfaltın aracın içerisine verdiği uğultu neredeyse tamamen kesildi diyebilirim. Yani ben e, çok güzel, çok müthiş kaliteli malzemeler kullanmadım. Ama ona rağmen gerçekten çok büyük faydasını gördüm. Tavsiye ederim. Özellikle bagaj havuzu, arka koltuğun altı bayağı bir ses yapıyormuş arkadaşlar. Yani bu her arabada geçerli. Varsa imkanınız, elinizde birazcık yatkınsa kesinlikle kendi aracınıza uygulayın. Ben Bitüself diye bir malzeme kullandım. Üzerine de altı milimetre kalınlığında kendiliğinden yapışkanlı bir sünger kullandım. Şimdi aracın restorasyonu ile ilgili anlatacaklarım daha çok diğer videolarda, ilk yedi seri ilk videomuzda da anlattığım üzere bunlar. Bir ekstradan tavan döşememiz Süet Alcantara dediğimiz e, bu tüylü kadifemsi bir kumaşla tekrardan kaplandı. Ben çok beğendim. Araca böyle zengin bir görüntü kattı. Daha önceki videolarda başka bir arkadaşımın aracında e, çekmiştim bunu. Onun aracında vardı. Ben de dedim hoşuma gitti, ben de yaptırayım. Arka pandizot dahil komple yaptık. Aracı aldığım günden beri yapılanlar var. Şimdi ben bu aracı beş ay önce aldım. Aracı aldığımda ilk hafta ilk önce dört tane sıfır lastik taktım. İşte aküsünü yeni değiştirdim. Ee, işte paspaslarını aldım. İşte farlarını, ampullerini değiştirdim. Küçük küçük aksesuarlar yaptım. Ardından komple bir alt takım, enjektör, motor, turbo, motora da girmişken hani e, öyle bir segman atalım, işte küçük bir restore veya küçük bir tadilat yapalım diye girmedik. Komple her şeyini yaptık. Yani ben bu aracın marş motoru, marş dinamosu, şarj dinamosu, direksiyon kutusu, direksiyon pompası dahil bütün her şeyini yeniledim abi. Olabildiğince e, motorun içerisinde zamana yenik düşecek, dönen, hareketli bütün parçaları değiştirdim. Blok hariç silindir kapağı ve egzantrikler dahil hepsi değişti. Yağ pompasını falan zaten saymıyorum. E, motor e, tadilat yapılırken zaten değişmesi zorunlu olan parçalar. Su devir daimleri, ana su termostatı, yağ termostatı. Yani şu an aracın motoru iki bin yirmi model bir Jaguar'a ait gibi düşünün ve daha on iki bin kilometre falan oldu. on on iki bin kilometre oldu motor yapılalı. Aracı alalı o kadar oldu daha doğrusu. Şimdi ardından restorasyon sürecinde ve öncesinde de alt takımdaki bozuk parçaları değiştirmiştik. Komple bir boyasını yaptık. Ee, içerisinde benim deri koltuklarım, ilk videomu böyle şuraya bir yere artık nereyse ekleniyorsa oraya linkini bırakacağım. İlk bu arabayı aldığımda çektiğim videoyu izlerseniz aracın oradaki haliyle şimdiki arasında mükemmel bir fark var. Öncelikle torpido gözünde soyulmalar vardı. Ee, işte deri koltuğum yıpranık değildi. Şoför deri koltuğu paramparçaydı. Komple şoför deri koltuğunu orijinal olarak İngiltere'den getirtip taktım. Sağ koltuğu da, yolcu koltuğunu da ben boyadım. Hatta videosunu attım. Ee, torpido gözümüz boyandı. Torpido gözü kapağı daha doğrusu. Ekran takıldı araca. Şimdi isterseniz onları da göstereyim. Bizim aracımızın farları da e, değişti. Ön iki farımız, arka stoplarımız, ön panjurumuz. Aracı ilk aldığımda kaput logomuz, daha doğrusu kaput heykelimiz yoktu. O değişti. Ee, yani olabildiğince değişiklik yaptık. Jant göbeklerimiz değişti. Motor içerisindeki plastik muhafaza kapağı yoktu motorun üzerindeki. O değişti. Akü kapağımız yoktu. O alındı, bulundu. Biraz böyle stoplarım kararıktı. İlk videoda göstermiştim, aracı aldığımdaki ilk videoda. Stopları komple sıfırlarıyla değiştirdim. İki tane stop alındı. Ee, başka aklıma gelenler bunlar. Komple müzik sistemi yapıldı. Dört tane hoparlörümüz değişti. Önlere Alpine, arkaya da Soundmax mi? Öyle bir e, çok iyi olmayan ama e, fiyatına göre çok iyi performans sergileyen hoparlörler takıldı.
Bunlar farlarımız bu arada iki tane far aldım. Farların da içini açarak Scirocco mercekleri taktım. Çünkü bu arabaların mercekleri birazcık küçük ve yolu çok iyi aydınlatmıyordu yeni far alsanız dahi. Ben de iki tane Scirocco merceği buldum bir arkadaşım vasıtasıyla ve farların içerisindeki mercekleri ve aynı zamanda da elektrik tertibatını değiştirerek bizenon özelliği kazandırdım. Hem yandaki hazneden hem de kendi merceğinden uzun far e, açılabiliyor. İki taraftan da selektör atabiliyorum. Onu da şimdi size şu şekilde göstereyim. Videoda da gözüktüğü üzere artık farlarla ilgili, uzunlarla veya kısalarla ilgili de bir problemimiz kalmadı. Ee, sis farlarım değişti. İlk videoda bayağı sitem ediyordum. Ee, sis farlarını boyamış eski boyacısı. Yani aracın eski sahibinin boyattığı kişi. Ee, sis farlarımız değişti. Yani olabildiğince her şey değişti. Şu an belki Türkiye'deki en temiz bakılmış veya en az kullanılmış Jaguar değil ama Türkiye'deki en yeni model Jaguar oldu X-Type olarak. Çünkü ben hani sadece Türkiye'de değil dünyada da bir X-Type'la bu kadar uğraşacak, bu kadar sıfırdan restore edecek ee, yani kimse görmedim. Daha doğrusu belki yapılmış vardır ama e, online olarak internette görmedim, rastlamadım. Yabancı forumlarda da bayağı bir bilgi alışverişinde bulundum aracı yaptığım süreçte. Ee, yani bayağı emek harcandı üzerinde. Tabii sadece emek değil, para da harcandı. O kısımdan da bahsedeceğim. Bana çünkü genellikle sorulan soru o. Ee, abi tamam yaptın ettin de kaça mal oldu? Yani bu yaptığın şeyler motor, alt takım, işte bütün trim aksamı, kromlar, boyası, e, gerekli mekanik parçaları, aksesuarları, abi kaç para harcadın bu arabaya? Kaça restore ettin diye soruyorlar. Ondan da bahsedeceğim. Şimdi aracın isterseniz size içerisindeki değişiklikleri göstereyim. Aldığım günkü videoyu izlerseniz oradaki e, farkı kafanızda bir mukayese etmiş olursunuz, kıyaslayabilmiş olursunuz.
Aracı ilk aldığım zaman bu direksiyon derisi soyulmuştu. Onu kendim boyadım. Hatta bir kat boyadım. Birazcık daha böyle otursun, silinsin. Tekrar bir kat daha atarım diye düşündüm. Haftaya tekrardan e, boyanın üzerinden geçeceğiz. Rengi çok güzel tuttu. Burada bizim eski tip bir C D çalarımız ve klima panelimiz vardı. Jaguar'ın orijinal e, navigasyon sistemini buldum. Bu sistem aynı zamanda dokunmatik ve iki bin bir yılında üretilmiş bir sistem. Yani iki bin bir yılındaki ilk X-Type'lara göre e, o zamanki üst segment araçlara bakarsanız o zaman dahi dokunmatik ekran e, teknolojisi kullanılmıyordu. Çoğu araçta yoktu. Jaguar yapmış, çok da güzel yapmış. Gece görüntüsü çok güzel. Burada maun küllük ve maun vites çerçevesi yaptık. Bunu da İngiltere'den getirdim. Normalde burada e, daha klasik, daha böyle sönük bir görüntü vardı. Bu çok yakıştı arabaya. Yani arabanın kaderini değiştirdi diyebilirim. İç trimleriyle de tamamen uyumlu. Birazcık daha sanki rengi koyu bunun. Jaguar'da iç trimler ton ton farklı geliyor. Aynı tonu yakalamak birazcık zor. Çünkü çok farklı seçeneği var. Paspaslarımız değişti. İlk aracı aldığımda plastik paspas almıştım ama yakıştıramadım. Bu şekilde kumaş paspas, e, bez paspas, artık halı paspas ne derseniz öyle bir paspas bulduk aldık. Torpido gözümüzün kapağının buraları böyle soyulmuştu. Çok kötü duruyordu. O değişti. Daha doğrusu boyandı, sökülüp. Ön camımızda çatlak vardı. Tam böyle şu köşede. Ön camımız değişti. Aynı zamanda burada gördüğünüz yağmur sensörü ve ışık sensörü. Ee, o değişti. Yani değişti de değişti. Şimdi bunların maliyeti ne kadar? Bundan bahsedeceğim. İsterseniz bir yola çıkalım. Yolda sohbet ede ede gideriz. Şimdi bunların maliyeti ne diye sordular. Ben de çok sordum kendi kendime. Şimdi arkadaşlar bu aracı alma amacımız birazcık da komple sıfırlamak, böyle yeni, güncel bir Jaguar yapmaktı. Alırken de uygunu aldık. Çünkü ilk videomda oldukça da ben sitem etmiştim. Yani olumsuz yorum yapmıştım. Çok iyi bir halde değildi araba. Yani motoru, kasası, içi birazcık böyle yıpranmış. Çok fazla bakılmamış eski sahipleri tarafından. Öyle bir araçtı. Alırken de haliyle uyguna aldım birazcık. Dedim ki ben bu arabaya adam ederim, yaparım. Daha önce çok yaptım, bunu da yaparım. E girdikçe girdik. Ben arabaya bağlandıkça bağlandım. Yani bu kadar uğraşmayacaktım aslında. Hani genel geçer işte motordu, alt takımdı, e, küçük böyle parça boyalardı. Bu şekilde bir yenileme düşünüyordum ama Aracı ilk aldığım süreçten sonra o kadar keyifli, o kadar güzel geldi ki bana. Birkaç kere de şehir dışına çıktım. Yakıtı çok güzel, performansı bu kasaya ve Euro üç, Euro dört dizel bir motora göre gerçekten çok iyi. Ee, olumsuz yönlerinden bahsetmiştim. İşte altıncı vites yok. altı olsa araba hem daha uzun soluklu gidecek, hem de uzun yolda belki daha az yakacak. İşte daha az motor sesi duyacağız diye söylemiştim ama alışılıyor. Bu da şanzıman oranlarının kısa olması da şehir içinde böyle seri kullanımlarda çok keyifli bir hal alıyor. Ben olabildiğince memnunum aracımdan. Şimdi neler yaptık hepsinden bahsettim. Hem bu videomda başında biraz evvel hem de eski videoları izlerseniz orada bol bol yapılan işlemlerden olabildiğince hem görsel olarak hem sözlü olarak bahsetmeye çalıştım. Hatta kendim uyguladım, kendim yaptım da çok fazla şey var. Ben maliyete geçeyim. Abi motor, boya, alt takım, döşeme, navigasyon ekranı, iç aksesuarlar, e, işte dış trimler, kromajlar ve tüm aksesuarları, işte ses sistemi, işte aks başları, debriyaj, şanzıman, ya o her şey. Yani bir aracın üzerinde görebileceğiniz neredeyse her şey iyileştirildi, onarıldı veya yenileriyle değiştirildi. Ortalama maliyeti bana kırk sekiz kırk dokuz bin lira civarı oldu. Araç hariç. Yani kırk sekiz kırk dokuz bin lira gibi bir rakamı harcayarak, e, şu an iki bin yirmi model alt takımı, motoru, içi, elektrik aksamı, aksesuarı tamamen sorunsuz ve sıfır halde bir Jaguar X-Type dizelimiz oldu. E, ve hani uzun yıllar binmek için yaptım. Bu niyetle yaptım. İnşallah da öyle olacak. İstiyorum bu şekilde olmasını. Uzun yıllar bende kalmasını istiyorum. Çünkü çok emek harcadım. Çok para harcadım. Parasından ziyade zamanımı, e, ve emeğimi gece gündüz düşünme, parça siparişleri, işte, e, ustayla görüşmelerimiz, yani fazlasıyla emek harcadım. Bu süreçte de bana motorunu yaparken Tahir abim yardımcı oldu. Diğer bütün her şeyde, ee, işte alt takımında, boyasında, aksesuarında, çözemediğim elektronik problemlerinde, her şeyinde bana kendi aracı gibi ilgilenen, e, Ali abim, Özenser, Özel Jaguar Servisi, Ali Bey çok yardımcı oldu. Ona çok teşekkür ediyorum. Yani eminim ki kendi aracı olsa anca bu kadar ilgilenirdi. Benim için çok değerli onun emekleri de. Haliyle bu kadar hem onun hem kendimin emeği olunca aracı da satmak istemiyorum. Uzun yıllar binmek istiyorum bir yandan. Bir yandan da öyle biraz sohbet havasında oldu bahsedeyim. İngiltere'ye göç etme planım var. İngiltere'ye yerleşip orada otomobil üzerine çalışmalar yapma planım var. Öyle bir durum olursa, kesinleşirse belki satmak zorunda kalabilirim. Hem maddi olarak Zorunda kalacağım için, hem de yani ben oraya göç ettikten, oraya taşındıktan sonra aracımın burada durması, burada bir otopark köşesinde çürümesini istemediğim için, yani hak edene, hak ettiği, benim harcadığım emeğinin hakkını verene aracımı satabilirim de net de değil. Yani şu an böyle çok muallak konuştum biliyorum. Hem uzun yıllar binmek istiyorum, hem satabilirim diyorum her an. Belli değil. Yani değerini bilen çıkarsa değerlendireceğiz bakalım. Süreç bize neler gösterecek göreceğiz. Yani umarım anlatabilmişimdir. Umarım merak ettiklerinizi ve benim kendi yaptıklarımı unutmadan ve düzgün bir dille aksedebilmişimdir. Hava yağmurlu, canım sıkkın. üç dört gündür, bir haftadır video çekmek için bekliyorum ama çekemiyorum. Böyle biraz fazlasıyla amatörce oldu gibi hissediyorum ama ya siz inşallah almak, almanız gerekeni, benim anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdi uzun süredir hep Jaguar videoları paylaşıyorum kanalımda. Ee, artık kanal Jaguar kanalı gibi oldu ama ben öyle olsun istemiyorum. Yakında tekrar diğer araç çekimlerine de başlayacağım. Orada o videolarda, diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Böyle biraz ters oldu. Bakamıyorum kameraya, kusuruma bakmayın. Yorumlarınız, destekleriniz benim için çok önemli. Ee, tavsiyeleriniz, olumsuz görüşleriniz dahi benim için fazla fazla önemli. Yorum atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sorularınız varsa da aşağıya yazarsanız cevaplayacağım. Sağlıcakla kalın.